Masuaku ortasını yaptı. Savunmada Eren karşıladı. Svensson. Svensson'un pası. Herkesi geçti. İyi bir vuruş çıkmadı. Şut ve gol! Beşiktaş öne geçiyor. Beşiktaş'ın golü. El Musrati. Olimpiyat stadında son bölümde neler oluyor öyle? Yıkıldı Trabzonsporlular. Bordo mavili futbolcular, tribünler yıkıldı. El Musrati bir kez daha öne geçirdi Beşiktaş'ı. 5 gollü müthiş bir final. Beşiktaş 3-2 öne geçiyor. Trabzonsporlu futbolcuları görmemiz lazım. Hepsi yere serildi. Uğurcan arkadaşlarına ayağa kalkın diyor. El Musrati yerden çok sert ip gibi vurdu. Böyle sevindi. Siyah beyazlı tribünlere koştu El Musrati. Finale Beşiktaş 3-2 önde. Doğal olarak kart görecek El Musrati ama umurunda olduğunu hiç sanmıyorum. Bu sevinci yaşadıktan sonra.